Arkadaşlar part iki. Nedense video silindi. Ben de birleştirebilmedim. Şunu yaptım. Şimdi şu parmağımı yapacağım. Bye. Arkadaşlar şimdi şu parmağımı yapacağım. Bye. Arkadaşlar bence tüm parmaklarımı şöyle şu parmağımı yapayım. Bitireyim ve daha sonra bitelim yani. Çabuk olsun. Ee, tamam. Bye bye. Bu arada nasıl güzel uzatmışım ya. Son zamanlar kestik. Bir hafta olur. Tamam neyse, bye bye. Arkadaşlar yata- yapamadım. Koptu. Galiba bu çift taraflı olmuyormuş. Şimdi size sürprizimi göstereceğim. Dur bir dakika hazırlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi şunlardan birini okuyacağım. Şimdi değil. Yorumlara bakacağım ve Azerbaycanca okuyacağım. Çünkü Azerbaycan e, şimdi şunlardan birini okuyacağım ama evet şunlardan birini okuyacağım ama Azerbaycanca şunlardan birini okuyacağım. Siz şöyle tek tek göstereceğim. Ama Azerbaycanca okuyacağım yani ona göre. Yorumlara bakacağım. En çok hangi yorum olursa onu okuyacağım. Bir kişi birkaç tane yorum atabilir. Ve öyle de okuyabilirim yani. Böyle. Şunlardan istediğinizi söylersiniz. Okurum. Zaten ben okumak istiyordum. Ama ben en çok şunu okumak istiyorum. Neyse. Bay bay. Kanala e, abone olmayı, yorum yapmayı e, ve like atmayı unutmayın. Bay bay.